Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Gel gel bak neler yaptım gel. Bir, eski bir e, büyü kullandık. Haberin olsun. Ama bunu yapması biraz zor. Ender gözü falan lazım.
Ya bir de bana dersin yok büyü kullanma falan. Kendi kullanıyor. Lavuk.
Oğlum o ışınlanmaya yarıyor. Gel.
Ha.
Bu binayı tamamen düzenledim. Buraya çit koydum. Aa bunlar büyümüş.
Oğlum pembe ne lan?
Güzel oluyor.
La pembe cam ne oğlum? Allah Allah lan bir... Ya, neyse yani şimdi bir şey derdim de.
Güzel oluyor. Bu arada haberin olsun.
Evet.
Bu ejderlerin çıkmasıyla beraber etrafın lanet artmış.
Ya başladık yine.
Hiç görmediğim yaratıklar gördüm. Hiç görmediğim. Yani bu kapıyı falan koymak zorundaydık. Gel şimdi ne yapalım biliyor musun? Diğer kasabalara gideceğiz. Etrafı gezeceğiz. Onun için kendimize güzel şeyler yapmamız lazım. Sky Fragment denen şey vardı. Bunun ne işe yaradığını öğrendim bu arada.
Ne içeriyormuş?
Bununla kanat yapabiliyoruz.
Aa güzel güzel.
Kanat yapmak da işimize yarar. O yönden rahat. Ama malzeme de biraz pahalı. Onun dışında ektoplazmanın yapımın kullanımını öğrendim. Bununla beraber ruhlarla ilgili işlemler yapabiliyoruz. O da çok güzel. Onun dışında hiç zümrütün var mı?
Ee, taş var.
Olmaz. <laughs> O olmaz.
<laughs>
Tamam, zırhlarımız böyle, yemeklerimiz burada. Bir sandık daha yapayım. Şu yerdeki okları toplasana ya. Çok gereksiz duruyorlar yerde. Ejder çantamız burada. Yayım burada. Ok gerekebilir mi acaba? Uzaktan vuran kılıcım var zaten. Yemeklerim var. Haritam var. Tamam, bu tamam, o tamam. Şimdi yakındaki kasabalardan birisi. Şu tarafa doğru gidelim o zaman. Neredesin? Aşağıda mısın?
Aşağıdayım ben, sen neredesin?
Bu yukarıdayım.
Lan oğlum bir daha at bakayım onu.
<laughs> Bak.
Aa kalkan işlemiyor.
Şuraya doğru gidiyoruz. Kılıcımı attığım yöne.
Tamam.
Hadi. Bu kule bu arada terk edilmemiş ha. Burada birileri var galiba. Oo bir dakika, dikkat et. Düşman feneri onlar.
Oğlum belki yoklardır şimdi.
Bilmiyorum ama o fenerleri uzun zamandır görmemiştim. Dikkat et.
Burada bir mağara var.
Önce kaleye mi baksak?
Yok bu ne bileyim oğlum ben gizli bir şeydir diye dedim de yok yani.
Gel şuraya bir bakalım. Temiz gibi aslında dediğin gibi ya. Çok bir şey yok burada.
Yani bence de.
Ganimet falan bulursak.
Bu ne?
O ne?
Oğlum siz misiniz buranın sahibi?
Bu ne lan? Go- Goblin bunlar.
Tiplere bak. Lan öl artık.
Oha!
Bir şey mi patladı aşağıda?
Gökyüzüne aşağı yıldız kaydı gene. Bir şey var. Oğlum burada çok fazla var bunlardan.
Harbiden ya. Şaka mı oğlum bu?
İyi Allah'tan çok zarar veremiyorlar etrafa da. Altın mı çıkıyor bunlar? Ana.
Altın çıkıyor bunlardan.
Çok güzel, çok güzel. Üst kata bakalım. Hop.
Ya ya.
Oğlum burayı bunlar. Bu
Koyalım sen bana bu, bunlarla bana yardım et.
Bu arada bunların galiba burası ha. Biz daldık ama. Bunların kaç canı var lan böyle?
Ya harbi diyorum ya işte oğlum ölmüyor adamlar ya. Manyak.
Sağlam dayanıklılar ha.
Şunu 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 alayım ben.
Onu al, onu al. Bu ne?
Aa.
Özelliği ne bunun? Aa!
Evlisin artık.
Sol elime taktığım zaman canım artıyor.
Oo ne güzel.
Ama kalkan daha mantıklı değil mi?
Ya hay. Oğlum altınlara bak.
Oo, bu çok iyi.
Bu çok iyi işte.
Bırak be. Heh. Aa, Emerald. Bu ne oğlum, ip falan geldi ya.
Güzel. İp güzeldir. Bunları kır, bunları kır. Güzel güzel. Ne kadar altının var?
altmış golden gold nugget.
Çok güzel, çok güzel. Şey var mı? Ee, kazma sende.
Bak.
Fazla var mı?
Yok.
Ee, odun var mı?
Var.
Versene. Kazma yapayım ki. Bu nasıl bir yer?
Bu ne lan böyle? Ne oluyor oğlum?
Oğlum burası sıkın. Şuraya bak. Buraya kar yağıyor. Buraya kar yağıyor. Buraya yağmur yağıyor. Bir bana garip gelmedi herhalde bu, değil mi?
Yok normal. Aa!
Nereye gittin?
Aşağı düştüm.
Ya oğlum. Gümüş kazma yapayım şimdilik. İşime yarayacak olan budur herhalde.
Merhabalar.
Bekle lan. Aa, bir, biraz daha odun versene.
Oğlum kar falan geliyor. Ne oluyor? Al bütün odunumu verdim. Ben de aşağıdan odun. Aa, yanlışlıkla yine düştüm.
Oğlum salak mısın sen?
Galiba.
Adam bodoslama aşağı atlıyor ya. Dur buradan in, ineyim bari. Yatak var. Yatağı alsak mı acaba? Evde yatak yoktu. Alırım ben buradan.
Yatağımız yok mu oğlum, alsana.
Al al.
Lambaları da mı alsak ya, güzel duruyor.
Aa onları al ya. Onlar güzel güzel. Hiç olmazsa bizi belki düşman zannederler de bize bir şey yapmazlar.
Düşman zannedip bir şey yapmayacaklar mı?
Evet. Yani bir...
Lan nasıl bir mantık bu? Dar dar dalarlar bize düşman sanıp.
Bunlar kötü şey. Hani kötü tarafın kullandığı meşaleler. Biz genelde şu anda iyileri bulamıyoruz zaten, az çok fark etmişsindir.
Ha diyecek ki dostumdur yani misali.
Bu arada gel şu mağarayı maden toplayalım biraz ya. Ya da mağarayı keşfedelim.
Yani mağarada çok derin gibi durmuyor ama.
Ya bana da öyle geldi ama. Aa bu ne?
Ne lan?
Creeper Husk. İlginç.
Yok mu oğlum sen kömür falan?
Bilmem. Ben buralara bulaşmam ya. Buralar gittikçe derinleşiyor.
Ben torç yaptım kendime. Oğlum!
Oğlum. Aa işlemiyor kılıcım.
Lan bir vurdu, yürüyemedim.
İndiririz hadi.
Lan bana odaklandı manyak.
Ölmüyor bu.
Ölmeyi düşünüyorsan haber ver yavru.
Oğlum bu ne?
Öl artık be adam.
Bir şey değil mi?
Tüh.
Burada bu varsa burada önemli bir şey var.
Yalnız yalnız onun çekici falan düşe...
Of.
Düşmedi mi çekici?
Metal parçası düştü. Karanlık çelik. Ama bunun o çekişten yapılabiliyor galiba. Aynen. O çekişten yapabiliriz.
Güzel güzel o zaman.
Dur bakalım. Burada önemli bir şey var belli ki.
Burada da yoktur değil mi? Ya şu of kömürlere bak oğlum.
Oğlum burada yer var. Minnacık delik açmışlar. Tam o goblinleri geçeceği boyuttan.
Nerede?
Şu kömürleri alayım ben yine.
Oo. Al da. Burayı patlatmışlar mı? Bu nasıl bir delik böyle?
Ben ışıklandırıyorum önüne.
Bura norm...
Gidip de orası şey değildim, tamam.
Bu ne? Abi bu ne?
Allah!
Karadul ne zamandan beri mağarada yaşıyor? Buradan geçmişler.
Oğlum adam lan.
Buradan geçmişler.
Oğlum bak ikimiz çıkınca hiçbir şey göremiyorum ha.
O ne? Oğlum bu ne ya?
Lan bunlar ne? Lan
Oha! İndir şunu.
Lan ejder var solda.
Çıkamıyor. Az önce öldürdüğümüz şey ne biliyor musun sen?
Ne? Lan oğlum.
Ejder'in sahibiymiş.
Arkana bak.
Oo, dur dur.
İçeri gir. Oğlum bu pul, pul mu bu?
Uyu burada, uyu burada. Dur. Çekil oradan. Uyu.
Ya koyduğu yere bak.
O fantomlar geceleri ortaya çıkar.
Oğlum bu ne? Deri mi bu? Ne bu? Pul mu?
<laughs> Yanıyor salaklar. Oo! Abi bir dakika, bu bu ejderin pulu.
Oğlum şaka mı?
Kırabiliyor musun? Aha, bundan ne yapılıyor? Sen şaka yapıyorsun. Yusuf Emir.
Ha.
Gel gel. Bak bakayım ne yapılıyor.
Lan bu ne?
Ejderin pulundan zırh yapabiliyoruz.
Oğlum ben de yapıyorum hemen o zaman.
Bu arada bu ejder saldırgan. Ama bir şey değil mi? Bu bizim gördüğümüz ejderlere benzemiyor.
O ejderi tek atarım.
Pek emin olma. Sıkıntılı gibi.
Allah lan yandık ya direkt. Ben ben şunları topluyorum.
Ben böyle vuruyorum.
Ben şu pullardan topluyorum yine.
Tamam ben bununla vuruyorum ya. Bu, bu şekilde öldürebilirim herhalde bunu.
İnşallah hocam.
Oğlum yakıyor bu. Alev ejderi bu. Bu farklı. Bu benim bildiğim ejderlerden değil.
Ya bu beni de bu beni de yakıyor. Oğlum bitiririm seni ha.
Vurabiliyorsan iki üç tane geçir, ben de buradan vuruyorum çünkü.
Çok zor bu oğlum, canım azalıp lan dur.
Oğlum ne yaratıkmışsın sen be. Oğlum Goblin'e ne zamandan beri ejder evcilleştiriyor?
Dayı ölme. Ben, ya onu bunu bilen ben içeri girerim yalnız ha, bu biraz böyle daha davranırsa.
Kalkan basıp içeri girebilir misin?
Denerim. Dur önce bir yemek yiyeyim, canımı yenilensin. Oğlum bana vuruyor ki o.
Bana da vuruyor.
Girdim içeri.
Çok güzel, çok güzel. Aha! Bu, bu antik ejder.
Lan kafası düştü. Nasıl yani?
Bu efsanelerin içinde yer alan ejder değil.
Yumurtası.
Bu başka bir ejder türü. Baksana şuna. Normalde olan yumurta budur. Bak. Ama bizimki bu.
Ha.
İlginç. Kafası mı düştü dedin sen?
Yere attım.
Nerede?
Şurada.
Oğlum oraya atılır mı ejder kafası ya?
Her zaman bulamıyoruz o kafaları.
Ne bileyim oğlum.
Oo, oo, bundan önemli şeyler yapılıyor bu arada. Kafa önemli. Kafa harbi önemliymiş bu arada. Tamam, aldık. Efsanevi ejder terbiyecisi. Yaparız. Bir şey diyeceğim. Burası normal değil ya.
Oğlum normal değil zaten. Go- bir goblin çıkıyor, altın renginde bir şey oluyor, bir mor çıktı şimdi.
Karşıda kasaba var. Gel gel. Belki oraya ne olduğunu biliyorlardır buralara.
Oğlum orası da goblin çıkmasın.
Ya şu mağaza tüküreyim. Karşıda goblin var.
Oğlum burası goblin ne? Goblin şehrinde miyiz? Ülkesinde miyiz? Neredeyiz ya?
Aa, şey var. Sur gibi bir şey var. Dur. Onun için saklanıp akşam dalalım.
Oğlum o...
Gel gel. Aa, mezar mı? Köy... Köylü...
Ha, indirmişler hocam bunları.
Yalnız buraya dalarsak sağ çıkamayabiliriz ha. Çok fazla goblin var.
Ya sen, onlar kim? Öldürmek... Allah lan o büyük şey ne?
Oğlum İzbandut gibi iki tane adam var burada. Ve bu sefer uzaktan da vuramam yani bunlara.
Ben de Bizbandut gibiyim, hadi bakayım.
Kral atladı direkt.
Allah kral atladı manyak herif.
Benim bildiğim kral en son gelir.
Ya şimdi...
Ha, salak çabuk öldü.
Lan tek yedi adam. Lan bu ne? Maitma bak Allah'ım. Lan sen savaşçı mı olacaksın?
Efsa- o ne lan, ortada kılıç var efsanevi. Parlıyor.
Ya, ya yine şu sarılardan oğlum bak, en nefret ettiğim sizsiniz ya.
İstersen İzbandut'u sana vereyim.
Ha izba oğlum o kılıç ne lan harbiden öyle? Oğlum bu ne, bunların atlıları mı var?
Atta kullanmasınlar bir zahmet artık.
Ya at değil de bunlarınki şey minik at.
Bir şey diyeceğim, bu İzbandutlar ölmüyor.
Dur ulan bir iyi oğlum. İzbandut bana da geldi.
Oğlum çok vuruyor bu.
Allah. Allah. O.
İn... Gene yıldız kaydı.
Oğlum yıldızı şimdi yiyeceğim ha. Dur lan. Oğlum bütün ordu peşimde. Taktım peşime.
Bütün ordumu.
Taktım peşime gidiyorum.
Dur. Sadece acil durumlarda kullanım mı? Ne bu?
Acil durumda kullanın diyor oğlum.
Oo.
Kullan işte.
Oha! Oğlum bayağı iyi bu. Bunu niye kimse kullanmıyor normal şartlarda? Gel bakayım.
Lan bu ne? Fiş... Oğlum spear aldım bir tane.
Gel bakayım.
Allah nasıl vuruyor? Bu ne?
Aa!
Ya.
Ee, efsaneviliği kalmadı kılıcın. Haberin olsun.
Lan ne yaptın?
Kılıcın efsaneviliği kalmadı.
Ne yaptın oğlum kılıca?
Birden böyle yıldız gibi bir şey çıktı ortaya ve kılıç bu siyah netherite'a dönüştü.
Ya o adam sana demiş mi değil mi boşuna acil durumlarda kullan diye.
E bundan acilim var oğlum.
Ama ama evet yani aslında.
Olsun, elmas kılıç kullanıyordum. Netherite'ı yükseltmiş oldum. O da bir şeydir.
Ya öldürdük mü öldürdük kardeşim.
İzbandut'a yardım etsem mi?
Ha hala ölmedi mi?
Yo, bir tane daha var. Bu ne be? Onu yardım etsene.
Lan çok uzağımdasın, geliyor. O Allah.
Öyle de vurmazsın be.
O Allah.
Tamam. Çok güzel.
Güzel.
Şu kasabaya bir bakalım. Kasabadan acaba hayatta kalan kaldı mı?
Bunlar da altın mı yedi? Her öldürüşümüzde altın çıkıyor ya.
Ee, goblinler altın sevdası. <laughs> Oo.
Ha.
Güzel. Güzel güzel altın. Bu o ilk defa görüyorum bunları.
Hocam yaşayan bir ben varım bir sen varsın galiba.
Bir de buradaki balıklar var.
Ha balık çok önemli, pardon.
Şunu yesene.
Ya oğlum bak bu ne, ne böyle ya.
Çok güzel gözüküyor. İyi misin lan? Konuşsana oğlum. Oğlum konuşsana. Niye lan, ne oldu? Aa, ağzı patladı. Şunu ye. Şunu ye, şunu şunu. Tedavi balığı gibiydi.
Oğlum senin ben var ya.
<laughs>
Yani hani lan adam desem adam lan. Puh!
Patlayan balık da yemezsin be oğlum.
Lan niye bunu veriyorsun bana o zaman?
Anlamadım, bu suratında creeper işareti var.
Ya nereden bileyim?
Yalnız sandık buldum ha. Boş. Mükemmel. Yalnız üst taraf altın dolu abi, ben altın almaya giderim.
Ya altından sıkıldım be kardeşim ya. Artık öyle bir zenginlik durumundayız ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Tüccar müccar bulursak güzel okuturuz bunları.
Ya tüccar bunu istemiyor. Tüccar zümrüt istiyor şimdi. Yiyeceğim tüccarı ya.
Oğlum burası niye bu kadar çok altın dolu? Bunlar acaba altın mı dışkılıyor? Normal değil bu yani. Baksana her yerde böyle geçtiği yollardan altın olmuş.
Yani inşallah altın şey yapmıyorlardır yani şimdi.
Umuyorum ama ne kadar? Oo, bayağı bir altınım oldu. Çalışma masası koyabilir misin buraya herhangi bir yere?
Tabii. Ah.
Çok güzel. Bunları bir altın yapalım. E, o altın değil ama ya. Şunlardan.
Oğlum bir ses geldi yalnız ha buradan.
Bana da geldi o ses.
Sen şu evin içinde mi lan?
Yo, temiz. Bence bulaşmayalım ya.
Lan bu ne? Oğlum köylü bana saldırıyor.
Lan! Tamam, bulaşma. Çık yukarı. Çok da aksiyona gerek yokmuş. Gel bakalım.
Ya ben geri nasıl çıkayım be adam? Allah'ım ya.
Gece olmuş da biz dönmemiz lazım. Başka imkanımız yok yani. Burada da bir şey çıkmadı. Neyse gel.
Ben
O ne?
yakından bakayım mı?
Benim gördüğüm sen de mi gördün? Az önce uçan bir şey gördüm ben.
Oğlum ejderhaydı o.
N- Nereye gitti?
Ne bileyim. Ha orada.
Ab. Şşş, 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 şşş. Eso uyuyor.
Oğlum.
Bekle. Bekle, vurma. Vurma dedim zındık.
<laughs> Lan bana saldırdı, ne yapayım? <laughs> Ne yapabilirim?
İndir şunu.
İnmiyor. Lan beni aldı.
Hadi az kaldı, öleceğiz.
Lan öleceğim.
Yaşarsın yaşarsın.
Uuu tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Aa! Tamam, ben canımı yeniledim.
Lan ejderha nerede? Zombi kim?
Ee, ejderha galiba dostlarını çağırdı.
Lan bu ne? Lan zombi öldürdüm, iskeleti çıktı içinden.
O nasıl oluyor be? Aa! Oğlum ejder kaçtı mı?
Oğlum ejder yok.
Oğlum bu nasıl bir ejder lan? Uyumaya meraklı ejder mi olur? Gelmiş gene burada uyuyor.
Lan oraya mı gitmiş?
Evet burada uyuyor gene.
Dur geliyorum.
E, köpek sen ne yapıyorsun? Köpeğin hayalet çıktı oğlum, ben neredeyim ya?
Oğlum zombinin içinden.
Bekle, ben kafasına atlayacağım onun. İskelet bir sen eksiktin. Bir sen eksiktin. Tamam.
Oğlum uykusunu uyandırdık ya hayvanı.
Başlatma hayvanına. Hadi bakalım. Hazır mısın? Ya salak, hazır mısın diye sordum. Saldır demedim.
Ya kardeşim saldırdım işte ya. Aha.
Uh.
Ah be abi.
Ben bunun derisini soyarım.
Soy bakayım.
Ateş söndürelim mi? Heh.
Ben o sarıdan ben yaparacağım ya.
Ejder'in kalbi çıktı. Yenir mi bu? Kemik. Ejder kafası.
Sence yenir mi?
Ben yerim.
Yazık o zaman.
Adama sabah sordum ki zümrüt var mı diye, adam zümrütü atıyor.
Lan o yeni geldi Allah Allah. Aa.
Burada pek bir şey çıkmayacak bize.
Ben sana niye söyleyeyim? Ciğerim yoksa yani.
Eve dönelim. Senin bulduğun büyü masasını kullanalım. Ondan sonra bu rotanın da ileri gidelim. Çünkü belli ki buralarda bir şeyler var. Ona göre devam ederiz. Yürü.